Başlamadık ama e, ben üçüncü bölümü mal gibi silmişim. O yüzden bu bunu üçüncü bölümü bölüm olarak yapacağım. Eskiden yaptığım, sildiğim bölümdeki her şeyi yapmaya çalışacağım yani. <coughs> Umarım beğeneceksiniz. Neyse, çok uzatmadan geçelim. Arkadaşlar bu arada farklı şeyler de ekleyebilirim yani. O yüzden e, yani önceki bölümdeki farklı şeyleri değiştirebilirim bunda. Neyse. Skibidi skibidi. Lan gel lan buraya. Skibidi tuvalet. Dur geliyorum patron. Geldim patron. <coughs> Oğlum şu X üç kapsülünü yakala. Parazit değil. Patron onu işlemiyor ki. Nasıl işlemiyor? Patron onun arkasını kapatmışlar, işlemez. Has. Neyse. Neyse biz de onu ona onu ısırırız yani. Evet de patron, bu kameramanlar manyak. Hatırlamıyor musun geçmişi? Geçmişte parazit silah yapmışlardı yani. T V'ler falan gelmişti. Onlar çok kötüydü. Doğru diyorsun ama bu sefer işlemez. Sen getir birisini şey yapalım. Patron öyle diyorsun da <coughs> sonra birisi gelip içimizden geçmesin. Yok be oğlum, ne diyorsun sen ya? Ve Kitek'se gelir. Lan o ne? Ne ne patron? Dibini siktim. Ne diyorsun lan sen? Ee, özür abi. <sighs> Bunu siz istediniz. Ne neymiş istediğimiz? İngiliz or Spanish bombası. O ne abi? Yi yiyecek mi? İngiliz or Spanish. Hehe, bana işlemez. Lan ne yaptın sen? Aa, gel lan buraya. İngiliz or Spanish. Whee.
Aa! Ne yaptım lan ben? Neyse öldüler. Ondan yeni parazit silah bulduk. Skibidi. Skibidi mi? Skibidi. Skibidi. Ee, e, arkadaşlar bu arada silah bu böyle çalışıyor. Böyle bir parazitli birisine sıkıyorsunuz. Biraz yara, yaralanıyor çünkü bu daha demo hali. Demo değil yani, tamamlanmış hali de. <coughs> Böyle bir şey. Canlandın değil mi? Evet canlandım da kanka o nasıl bir acıtmaydı? Vallahi güçlüdür bizim silahımız. Hatta bu skibidleri de etkiliyor. Onları öldürebiliyor. <coughs> Eee dostlarımızdan birisi bir şek- şekilde skibidot olsa ne yapacağız? Oğlum mal mısın ya? Skibidi, skibidi, skibidi sesleri mi geliyor ya? Ses çıkarmayın aptal parazitler. <coughs> Patron ne diyor? Ses çıkarmayın diyor. Tamam patron. Aa siktir. Siktir git. Ananı galiba. Lan görürsünüz lan siz, siz şimdi. Aa! Aa patron. Yaşasın ırkımız, Çin'e beden ırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağatlarız. Yaşasın ırkımız, Çin'e beden ırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağatlarız. Sikibidi sikibidi. Aa! Aa! Aa sikibidi sikibidi. Şşş. Ananı. Dudu dudu dudu. Ananı satayım. Ulan şunu siyahla. Özür dilerim pardon. İşlemiyor lan bunu. Aa.
E, bu enayi miymiş? Enayi lan bu. Şimdi görürsün enayi. Bunun tadına bak. Lan. Aptal şeyler çalışsanıza. Ah. Geri dönmer mi? Tamam efendim, geri dönüyorum. Ben bunun böyle şeyleri mi vardı? Git aptal. <laughs> Böyle ölüyorum sizi. O sırada kim mi geliyor? Selamun aleyküm. Alan. Vay. Şimdi görürsün lan sen. Ha. Vay gelme. Ah. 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 Ve biz buraya geçelim. Bunlar da ekip. X J J Y J Başka Melon Pro'su, Kaan Emir, Yusuf, şey Ayaz Gattar, bir de ben. Evet, metalden şey şey yaptım çünkü ikinci bölümde her yerim kırıldı yani. Biliyorsunuz yani. İzlemediysen bilmiyorsundur. Ve karşılarında ne mi geliyor? Oğlum ya korkuyorum ben bir şey gelirse. Sikibidi dom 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 yes yes. Ananı satayım. Bu ne lan?
Oğlum ben korkmaya başladım. Ya ne olacak? Kitin bazukası var. Oğlum onun mermisi yok. Lan mal mısın? Onun hep mermisi olurdu. Ee, onun mermisi ne çaldılar? Lan nasıl çaldılar? Neyse benim de kılıcım vardı doğru. Adam doğru söylüyor yani. Bakalım bir tek benim bir şeyim yokmuş. Şimdi göreceksin lan sen. Skibidi skibidi skibidi. Aa! Skibidi skibidi aptal. Ah. Siki. Böyle böbreğin şey yaparım. Skibidi skibidi özür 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 skibidi. Böyle ölürsün de. O o beyler siz gidin. Lan hayır. Git, gitmeyeceğiz. Seni burada bırakamayız. Gitmemiz gerek. Kont Kornemir sen de hızlı hızlı ışınlanma yap. Tamam. Ve hızlı ışınlanma yaparlar. Ve hemen hemen onların olduğu yere dönelim. Arada onların derken titanların olduğu yere. Hehe, ne oldu küçük aptal? Çok mu zormuş? Aptal sensin lan. Gitti onun üzerimden. Hey, aptal roketi bile doğru yöne atamıyor. Uuu. Hehe, bana yanma işlemez. Aa. Ho. Aa, ne yapıyorum lan şimdi? Mermimin dolmasını bekliyorum. Neyse.
Lan bu roketler niye yanlış yerine gidiyor? Hayır ben sende de bu özellik var. Aa. He, bir tek sen roket döndürebiliyorsun diye bir şey yok. Böyle bir dünya yok yani. Oh. Hadi. Yanlış yer, yanlış yer. Popkin bulunmadı. Popkin burada lan burada. Tamam efendim. Ah. Oh. Seni yeneceğim diyor. Oh. Ve seni yok edeceğim. Din din. Reklamlar. Bu arada arkadaşlar şu an gösterdiğim reklam belki iki üç gün sonra reddedilebilir. Sonra abi niye artık göstermiyorsun, abi niye yok diye sorgulamayın. Yani belki reddedilmez de. Evet. Şimdi hemen dur buraya gidir. Buraya. Orada in review ver diyor. Reddedildi değil mi? Yok. yedi gün sonra e, şey diyor. Status in review verdi. Yani reddedilmedi demek galiba. Bakın burada Skibidi Humans V bir diyor. İnşallah ben daha önce yayınlamıştım yayında. Burası beş yüze çık çıkmış, o yüzden tekrar yayınladım. Yani böyle bir şey. Yani reklamlar sona erdi. Gel lan buraya.
Aa, senin ananı. Ve biz X üç Y J'ye dönelim. Skibidi skibidi odada bir skibidi tuvalet olmuş artık. Skibidi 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 skibidi. Lan bu skibidi tuvalet olmuş. Yusuf gel gel gel. Oğlum bu niye böyle? Lan buna ne olmuş? Skibidi skibidi. Aa! Şunu kapatalım mı? Beyler. Evet beyler kapatalım. Dur Kornemir de gelsin de. Lan bunu kapatalım en iyisi beyler. Bence de. Skibidi neden ben böyle duruyorum da üstte ip olmadan düşmüyorum ne bileyim ya. Ne, neyse bana ne. Neyse buradan çıkacağım. Skibidi. Aa, skibidi. Skibidi. Ya of, illa Jimmy'nin gelip kurtarmasını bekleyeceğim değil mi? Ve bir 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 skibidi tuvalet gelir. O da tabii ki G-Man. Şaşırmadım. Sen beni mi dinliyorsun, dinliyorsun lan? Yok yönetici abi dinlemiyorum. Bak seni silerim. Tam seni. Skibidi. Skibidi, skibidi. Aa, G-Man kurtar beni. Skibidi kapıyı aç skibidi. Oh, bu cebimde kılığım vardı. Cebim mi var senin? Yok. Neyse atayım şöyle. Bip. Güzel skibidi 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 skibidi. Şimdi seni öldüreceğim. Aa! Ve G-Man ihanet eder. Aa, yapma ne olur. Ne olur yapma. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.